Merhaba arkadaşlar, ben Ayşe Rana Çiftçi. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı ve beni beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca eşinizle, dostunuzla paylaşırsanız çok sevinirim. Bugün sizlerle bayram için ya da normal günlerde de kullanabileceğiniz şu şekilde paranızı içine rahatlıkla koyabileceğiniz şöyle ve şu şekilde de büzdüğünüzde düşme ihtimalinin olmayacak. İsterseniz bozuk para koyabilirsiniz. Bunu yapacağız arkadaşlar sizinle birlikte. Şu şekilde gerekli olan malzemelerimiz şu şekilde iki tane hanım dilendi, bey beğendi motifine ihtiyacımız var arkadaşlar şöyle. Bunlar 2, 4 ve 5 sıralı, yani 5 sıradan oluşuyor arkadaşlar. Buna ihtiyacımız var. Ayrıca bir adet makasa ihtiyacımız var. Bir tane küçük çatal iğnesine ihtiyacımız var şundan. Ve bu şekilde 2 milimlik tığa ihtiyacımız var. Ben bunu daha önceden yelek modeli anlatmıştım arkadaşlar size ve birleştirmesini göstermiştim o zaman. Bunu oradan bulabilirsiniz diğer videolarımda <clears throat> yapılışını. Ayrıca bence bu çanta çok, yani kese çok kullanışlı. Çünkü büzebiliyorsunuz. İstediğiniz her yere şu şekilde sapı da olduğundan çocukların boynuna takabilirsiniz. Ayrıca bunu hediye olarak vereceğimizden hani önceden bizim zamanımızda şey vardı. Mendilin arasında koyulup da verilirdi. Ben de bu şimdiki zamanda da dedim çocuğumuza bir kese hediye etmiş olalım. Böylelikle hem paraları kaybolmamış olur bu kesede taşıdığından dolayı, hem bunu hem de içindekini hediye etmiş oluruz. Lokum, bisküvi ya da şeker, çikolata şeklinde de içine bir şeyler koyabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yapım işlemine geçelim. Şu şekilde birini kopardık. Birini hiç koparmadan arkadaşlar şu şekilde birbirine ters çeviriyoruz. Ama önce şurayı ip kaydırma yöntemiyle şöyle sık iğne oluşturaraktan şu köşemize, başlangıç yerimize gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Diğer motifimizi de alıyoruz. Ben ikisini de aynı yaptım. Ortası ve kenarlarını gördüğünüz üzere. Hemen birleştiriyoruz. Son sıramızı birleştireceğimiz renkten yapalım diye düşündüm ben. Ve o şekilde yaptım arkadaşlar. Hemen sık iğne ile kapatıyoruz. Ve şöyle trabzanlarımızın tepe boşluklarından birleştiriyoruz arkadaşlar. Evet. Burayı da Sonra bu zincir çektiğimiz yere geldiğimizde ikisini bir ortadan alıyoruz. Bu şekilde sık iğne ile ilerliyoruz arkadaşlar. Evet. Biraz ilerleteyim de size göstereyim de uğraştım. Gördüğünüz üzere şu şekilde birleştirmiş olduk. Şimdi yapacağımız işlem şu. Burayı, şu alt kısmı ve şuraya kadar birleştireceğiz arkadaşlar. Ben hemen buraları birleştirip geleyim. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldik. Şu an köşe kısmındayız. Şurada. Gördüğünüz üzere bu iki köşeyi de birbiriyle birleştiriyoruz. Yani şurayı, şurayı ve şurayı yaptık. Şuraya elimiz girdiğine göre buradan paramızı katabileceğimiz şekilde ayarladık. Şimdi yapacağımız diğer işlem 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Normal bir şekilde trabzan yapacağız. Bir dakika. Yaptığımız trabzana 3 tane zincir çekiyoruz ve trabzanımızın şu boş olan kısmından giriyoruz ve kapatıyoruz. Bu ilkinde bunu yaptık. 3 tane normal düz trabzan yapacağız. Trabzanları ben üçlü şekilde çekiyorum arkadaşlar. Ve yine size şunları söyleyeyim. Çiçekli motif var arkadaşlar. Ben bunu otururken öylesine yapıyordum bu motifleri. Dedim neden bunları çocuklara kese yapmayalım bayramda para vermek için. Boş zincir çektiğimiz yerin üstüne geldiğimizde 3 tane zincir çekiyoruz trabzanımızı yaptıktan sonra hemen kapatıyoruz geriye doğru gidip. Yine aynı şekilde 3 tane trabzanımı tepelerine bataraktan oluşturuyorum ve üçerli şekilde çekiyorum. Uzun olmalarını istediğim için arkadaşlar. Şayet şöyle bir durum var. Şimdi parayı alın. Ben mesela iplerim tok olduğundan dolayı 5 tane şeyle, yani 5 kere yaparaktan oluşturdum. Ama sizin ipiniz ince olur, eliniz sıkı olur. O yüzden şu parayı şu şekilde alıp üstüne bir tutun. Paranın biraz kenarlarında boşluk kalıyorsa uygundur arkadaşlar. Yaptığınız şey küçük olup da boş boşuna gitmesin arkadaşlar. İçine para koyabilelim.
Değil mi? Herkesin örgüsünden örgüye fark var. Ben biraz zaten gevşek örerim. Ya da çok gevşek de değil. Normal bir şekilde yine boşluklu yere geldim. 1, 2, 3 tane çekiyorum. Ve bu şekilde kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde bu yüzüne ve diğer yüzüne yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz üzere. Bu tarafta aynı, bu tarafta aynı. Evet arkadaşlar, iki tarafını da çevirdim. Bu şekilde birleşim yerine geldik. Birleşim yerinde hemen ikisini birbirine bu şekilde birleştiriyoruz. İpimizi koparmadan hemen sap oluşturuyoruz arkadaşlar. Zincir çekerekten bu şekilde gördüğünüz üzere bu zinciri, ay çok sallandı. Bu zinciri istediğiniz uzunluğa eriştirinceye kadar yapın arkadaşlar. Yani bunu vereceğiniz çocuğun işte boyuna, şeyine göre, uzunluğuna göre ayarlayın arkadaşlar. Hepsine bir hiza yapamayız. Çünkü çocukların kimi uzun boylu, kimi kısa diyen hesap ya da yaşlarına göre değişiklik gösteriyor. Bunu bu şekilde uzatıyoruz arkadaşlar. Normal düz zincir. Herhangi bir şey yapmayacağız. Çünkü hani gayet de sağlam, kopma ihtimali yok ve hani koparıp tekrar birleştirme yapmadığımızdan sıkı olacaktır. Yani sağlam olacaktır. Bir sorun oluşturmayacaktır. Bunu istediğimiz uzunluğa eriştireyim. Ben hemen geleyim arkadaşlar. İstediğimiz uzunluğa kadar getirdik arkadaşlar. Hemen <clears throat> tam karşıya, yani şuraya yapmıştık. Diğerini de tam karşısına gelecek şekilde ayarlayaraktan normal bir şekilde kapatıyoruz. Bir tane de zincir çekiyoruz ve kesiyoruz arkadaşlar. Evet. Sapı da böylelikle olmuş oldu. Bunu hemen iç kısımda yok edelim. Gerçi ben size bir kısmını göstereyim de diğer kısmını ben sonra yapayım. Şu şekilde ipimizi içeriye doğru çekiyoruz. Biraz daha. Şu yapmış olduğumuz yani işlemlerin içinden geçiriyoruz arkadaşlar. Böylelikle iç kısmına girmiş oluyor. Şimdi şuradaki yer için şu kısma zincir çekiyoruz arkadaşlar, yine düz bir şekilde. Ben şimdi hemen biraz daha zincir çekeyim.
Şu şekilde çok az bir iple başlıyoruz. Yani ipimizin uç kısmını az tutaraktan normal şu şekilde zincirlerimizi oluşturuyoruz. Gördüğünüz üzere. Bu yapmış olduğumuz zincirde arkadaşlar şu şekilde bakıldığında, yani kesemizin üst kısmından bu şekilde bakıldığında kenarlarda hafif boşluk kalacak şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Ve çekme ihtimaline karşı hemen kopartmıyoruz arkadaşlar ve kenarına çiçek yapacağız. Ben hemen şuradan ilk başlangıç yerimden küçük çatal iğnemi takaraktan şöyle geçirmeye başlıyorum. Bir buradan iç kısma, bir şuradan dışarıya çıkarıyoruz. Bir içe, bir dışa. Hemen bu pembeyi yaptığımız yerden yapıyoruz arkadaşlar işlemimizi. Köşeye geldik. Köşede hemen çeviriyoruz. Diğer tarafın köşesinden bir içeriye bir dışarıya şeklinde ilerletiyoruz. Şimdi bu biraz sıkı oldu. Bu şekilde çektiriyoruz. Ben hemen bir dakika. Evet, tamamladık. Çatal iğnemi çıkarıyorum. Milimi takıyorum ve ikisini birbirine birleştiriyorum. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ben ama şurada ellerimizi tutmamızda kolaylık olsun diye, hatta bu zincir biraz fazla oldu arkadaşlar. Birazını sökelim. Şöyle bir parmak olsa yeter bize. Şöyle bu şekilde. Çünkü büzeceğimizden dolayı çok da büyük tutmaya gerek yok. Evet. Birleştiriyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Şu alt kısımdaki ipimizi de saklayaraktan gidiyoruz arkadaşlar. 2 tane trabzan yapacağız. Hemen evet ikinci zincirimizde hemen trabzanımızı da yapıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve buraya batıyoruz. Zincirimizin üstüne 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Yine 2 tane trabzan yapıyoruz.
Evet. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Zincirimizin üstüne batıyoruz. 1, 2, 3 zincir. Şimdi 2 tane trabzan. Yani şöyle 3 dal dersek bunlara 3 tane çiçeğin yapraklarını oluşturmuş oluyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Evet. Şimdi şu şekilde yapıyoruz. Şöyle görün istiyorum. Yapıyoruz ve biraz da şuradan şöyle sıkıştıralım arkadaşlar. Çok gevşek gözükmesin orta kısmı. Şuradan ilk başlangıç yerimize batıyoruz. Ve bir tane de zincir çekiyoruz. Şuradaki şeyimiz güzel olmamış. Zincirimiz. Evet. Bazen de böyle olabiliyor arkadaşlar. Kapatıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz ve ipimizi kesiyoruz. Evet. İşte burada bunu da arka tarafa alalım arkadaşlar hemen. Çok küçük bir şekilde. Yani gözümüze baktığımızda şu an şey yapmasın, rahatsız etmesin gözümüzü. Hemen arkadaşlar ben bir tane daha zincir yapıyorum bu şekilde. Onun da diğer tarafta nasıl yapılacağını göstereyim. Hemen bir zincir daha yapayım ben. Bu zincirimizi de bu şekilde çektik. Bu şekilde ölçtük. Diğer ipimizin yani zincir olarak yaptığımız yerle ölçtük. Ve şimdi yapacağımız işlem yine aynısı ama bu sefer diğer taraftan yapacağız. Bu şekilde çatal iğnemizi takıyoruz. Kapatıyoruz. Şimdi buradan başlıyoruz arkadaşlar. Şuradan dışarıya çıktığımız yerden içeriye gireceğiz. Bu şekilde yapıyoruz. Evet. Yanlış oldu. Bu sefer buradan geç başlayacaktık arkadaşlar. Burada kafam karıştı. Bunu buradan başladığımızdan bunu da buradan başlayacağız arkadaşlar.
Şu şekilde şunu şuradan, şunu şuradan, biri içten biri dıştan olacak arkadaşlar. Şöyle bakıldığında yani bu şurada, diğeri burada. Yapmadığımız yerlerden ilerliyoruz. Karşı tarafa geçiyoruz. Çatal iğnem çıktı. Bazen böyle terslikler olabiliyor. Evet. Bunu da bu şekilde buradan diğer tarafa geldik. <clears throat> Bunu da buradan, bunu buradan. Buraya ben hususi karıştırmayayım diye kendi kendime çok uğraşıyorum. Evet. Bu da bu şekilde karıştırmış oluyorum. Evet. Evet, şimdi çatal iğnemizi çıkarıyoruz. Ve yine ördüğümüz kısımdan bu şekilde ne bir bakıyoruz arkadaşlar. Diğerinin ipine oranla burası biraz daha uzun olmuş. Bir kısmını söküyoruz. Evet. Şimdi yine aynı şekilde ikisini birbirine bağlayıp çiçeklerini oluşturuyoruz. Diğer taraftakiyle aynı olduğu için arkadaşlar ben buraya göstermeyeceğim. Size bitmiş haline getireceğim. Evet arkadaşlar, böylelikle keselerimiz oluşmuş oldu. Gördüğünüz üzere gayet güzeller. Bunları kız rengi olarak görmeyin arkadaşlar. Erkekler için de mavili ya da diğer erkeksi renklerden yapabilirsiniz. Ben bu renk işine pek takılmıyorum. O yüzden dolayı elimde olan iplerden yaptım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Esen kalınız. Hayırlı günleriniz olsun.